Kıymetli dostlar, selam ve sevgiler. Doğadan, tabiattan herkese selam olsun kıymetli gönül dostlarım. Efendim Köroğlu Dağı'na doğru yavaş yavaş şöyle Nuri Deşiş abimle birlikte ağır ağır tırmanacağız kıymetli gönül dostlarım. 1850 rakımlara geldik. Yani zirvemiz 2450 metre kıymetli dostlar. Ufak bir yağmur geçişi var. Şu an Kıbrıscık'la Sebe'nin ortasındaki Deveören Yaylası, Tembeller Yaylası'nın istikametinden güzel bir kekik kokularından şöyle ağır ağır ilerliyoruz kıymetli dostlar. Hakikaten muhteşem bir manzara var. Dün oldukça sıcaktı. Bugün de oldukça serin bir güzel bir yağmur geçişi var. Biz de Köroğlu'na değerli Nuri Deşiş abimle birlikte ağır ağır şöyle ilerleyeceğiz. Muazzam güzellikte efendim kekiklerimiz var, yarpuzlarımız var. Oldukça da güzel endemik bitkiler var kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi bizler de şu an burası bir sınır. Yani 1850 metrenin olduğu bir sınır. Aynı zamanda insanlar buraya geldiği zaman yoğun rüzgardan korunaklı dediğimiz, efendime söyleyeyim, şöyle sırtlarını verir. Bu şekilde efendim şöyle oturur. Şöyle bir yorgunluk diyelim kahvesini içer. Buradan da ağır ağır 2450 metreye doğru efendime söyleyeyim yavaş yavaş böyle akıp giderler kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, özellikle zirvelere dokunun. Birçok dağların, tepelerin güzelliklerini yaşayın. Şu an her hareket ettiğimiz, bastığımız yerler öylesine güzel kekik kokusu var ki. Yarpuzlar var, kekikler var, naneler var, endemik bitkiler var, kırmızı kantaronlar, sarı kantaronlar. Sayamayacağımız endemik bitkiler var kıymetli dostlar. Evet, Köroğlu'nun eteğinde değerli Nuri Deşiş abimle birlikte bizler de şöyle ağır ağır zirveye doğru yaklaşıyoruz kıymetli dostlar. Doğadan, tabiattan, güzelliklerden herkese selam olsun ve selam.